Kendini nasıl seviyorsan başkalarına da öyle öğretirsin seni sevmeyi. Bu büyük şaşalı bir tatil değil, ev gibi hissettiğin o yer. Ama meraklanma. Sen de korkularının ardına saklanan o küçük çocuk değilsin artık. Şimdi yolunda her şey. Büyümek, dönüşmek, kendini korumak, bazen kalabalıkta kaybolmak, çoğu zaman kullanılmış hissetmek ama her seferinde üstesinden gelmek. İlgi görmemek, çok ilgi görmek, en çok da umudunu yeniden bulabilmek. <laughs> Hiç kaybetmemiş gibi. İnsanın her geçen gün yeni bir neden bulmasına hayatta kalmak denir. Yaşamak bu. Kalp atışların yükseliyor. Aklına yeni bir fikir düşüyor, güneş yeniden yükseliyor. Ve sen büyütemediğin o çocuğa bir söz daha veriyorsun. Daha iyi bir versiyonuna dönüşmek, barışmak, oyunun kuralını yeniden yazmak, günlüğüne bir tik daha atmak. Her şey, korkmadan uyumak, kabuslar değil, düşler görmek, karanlıktan kaçmamak, aynada gördüğün o insanla barışmak, kendine yeni sözler vermek ve tutmak için var gücüne savaşmak için değilse neden? Rüyalar gerçekleşmek için. Kendini her geçen gün yeniden gerçekleştirmek için. Şimdi bir kez daha kendinle yüzleş. Daha iyi bir versiyonun için. Bir adım daha at. Her zaman daha iyi bir sen mümkün. Kendine itiraf edebildiklerin kadardır zaferlerin.